Gene Minecraft'ı az da olsa değiştirmiş bulunmaktayız. Bugün Minecraft'taki kalplerimiz birazcık daha komik hale gelecek ve bunlar bize ekstra özellikler ve oyun içi şakalar gösterecek. Videoya geçmeden önce gençler like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abi direkt kendi ilk bulduğum köyde başladım. Şimdi burada birazcık canlılar var ve bizim ihtiyacımız olan birkaç bir şey var. Evet, buradaki canlılarda herhalde bunu sağlayacak kapıyı bulana kadar zaten ömrüm geçti. Tamam. Abi bizim şu an bir tane dümdüz bomboş bir kalp bulmamız lazım. Ve bu kalp de bu arkadaşlardan çıkıyor. He tabi öyle ha deyince bir çiftliği yok edince çıkmıyor. Yani saçma bir olay ama her neyse. Bu arada köyümüzün direkt yanında çöl var. Tabi şu anlık çöl işimizi görmez. Balıklardan bir şey yakalayabilir miyiz? Aa dur. Ulan kalp işareti çıkınca. Aa çıkmış, harbi çıkmış. Oha. Balık kalbi. <laughs> Evet. Yani o kadar hayvandan bulamadım, balıktan buldum. Neyse bunları atalım o zaman. Hatta dur şöyle yapayım mı? Çok düz mantık. Yani hiç olmayacak bir şeyi yapmayı denedim de. Balıklara yem olsun. Her neyse. Şimdi ilk kalbimizi bulduğumuza göre abi ilk gerçek kalbi yapabiliriz. Onun için birazcık bir şeye ihtiyacımız olacak. Yapacağımız ilk kalp birazcık destansı. Nasıl destansı göreceksiniz şimdi. <laughs> Abi aldık kalbi buraya koyduk. Şöyle bu arkadaşa toprakları koyup bir kalp şekli veriyoruz. Ve bu kalbi alıp böyle tık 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 kendimize eklediğimizde görmüş olduğunuz gibi yani bir zarara uğradım gibi gözüküyor. <laughs> 10 kalpten 2 kalbe düştüm ama yok, bu bize bir özellik veriyor. Bu arada kalbin ismini gördünüz değil mi? Stupid. <laughs> Yani Türkçe'ye çevirmeye kalkarsam en kibar nasıl söyleyebilirim? Söyleyemem, anlayan anlamıştır, neyse. Şu an bu kalp bizde varken birazcık birkaç canlının yanına gitsem sanki daha mantıklı olacak. Abi gelip burada şimdi canlılara dokunduğumuzda bunların garip garip hareketleri oluyormuş. Direkt koyun ters döndü bu arada. Bir daha vursam. Oha! Olduğu yerde dönmeye başladı. Bir daha vurdum. Abi sen ne yapıyorsun? Bu böyle dönecek mi sonsuza kadar? Diğerlerine vurayım. <laughs> Tiplere bak, kafayı yiyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bunu Iron Golem'e deneyelim mi? Iron Golem mob diye sayılıyor mu? Aa, bu ters dönmedi. Olduğu yerde dönüyor. Aha Sülo buldum seni. Aa tipe bak. Vurabiliyor musun böyle? Aa vuramıyor da. Gel dönelim birlikte. Sonsuza kadar döneceğiz böyle. De ben bunun kadar hızlı dönemiyorum. Şöyle dönsem. <laughs> Aa ters de döndü. Oğlum sanki break dans yapmıyor mu? Vallahi şu an Iron Golem dans ediyor gibi görüyorum gözümde. Şimdi bir sonraki kalbimiz için gençler malzemeleri toplamaya başladım. Birazcık daha, birazcık daha toplayalım, tamam. Şöyle bir şey yapacağız. Bu bizim Sülo'nun maalesef break dansını <laughs> durdurmak zorundayız.
Çünkü bundaki demire ihtiyacımız olacak. Birazcık daha hızlı, hızlı çeviriyorum biraz. Tamam, 4 tane demir buradan aldık. Şimdi birazcık taşa ihtiyacımız olacak. Daha doğrusu fırına ihtiyacımız olacak. Maalesef maden fırını işe yaramıyor. Hop, deri ceket buldum. He, orijinal mi acaba? Hazır bu kadar gelmişiz. Sandığı da yok, güzel bir şey yokmuş. Ya tamam, hani saymıyor da gene de bir denemekten bir şey kaybetmeyiz değil mi? Hayır. Oğlum ya şimdi bu şeyi yapmak daha da uğraştırıcı, neyse. Arka tarafta camlar pişerken gençler ben de bu köylülerle uğraşıyorum. Başka dur bakayım. Bir de balıklarda deneyelim dedim. Evet. Evet. Balıkların ama çok fazla canı olmadığı için o kadar şamar atmamalıydık. Tamam. Oğlum ben de diyorum buraya ne gölge yapıyor. Şu tepemizdekine bak, uçan bir ada var. Bu çok sık olmaya başladı ya. Aman benim derdim bu mu yani? <laughs> Neyse. Şimdi gençler George Heart yaptık. Evet, George'un kalbini yaptık. Yani Stupid'den sonra niye bu geldi bilmiyorum. Bir anlam ifade etmiyordur umarım. <laughs> Bu kalp bir sürü bir sürü bir sürü George spamlıyormuş. Spamlıyormuş pardon, konuşamadım. Ama nasıl? Nasıl? Keşke birazcık daha okusaydım değil mi üstünde yazanları? Çok daha mantıklı olurdu. Bir saniye abi. Bir tuş dedi bu. Aha tamam. Aa, en iyi arkadaş mı? Ya benim en iyi arkadaşım. Valla öyle herhalde. <laughs> Ben ama çok arkadaş canlısı bir insan değilim. <laughs> Şaka yapıyorum. Tamam. Gençler bu bizi koruyor mu? Dur bakayım bir test edelim. Bir şeye saldıralım. O bunlar beni takip de etmiyor. Hani arkadaşlık. Tabi demin yedim tokadı. Mesela bir şeye geldim, saldırdım ben. Saldırdım. Hani saldırıyorum. Birazcık uçalım mı? Birazcık uçalım. Oğlum burada oha ne kadar dümdüzmüş. Gençler sağda solda uçtum da böyle bize adam akıllı saldırabilecek bir şey bulamadım. Şu arılar saldırabilir. Mesela bir iki tane George. Bu ne la? Aa, abi o yüzden hareket etmiyor. Ana zaman durmuş. <laughs> Arkadaşlar bizim bu sunucuda anlamadığım bir şekilde <laughs> zaman durmuş ve yaptığım harekete bakın. Ana. <laughs> Peki bir şey diyeceğim. Daha fazla yapabiliyor muyum? Mesela Mars'tan gözüken böyle George adamlardan adımı yazsam. Evet, yeni görevim bu. Bütün Minecraft dünyasını böyle yapacağım. Ben de diyorum niye etrafta <laughs> yaratık yok? Spawn olmuyorlarmış. <laughs> Gençler oyunda gerçekten zaman durdu. Yani <laughs> yaptığım kalplerden herhalde ben fark etmeden bir şey yaptım. Kalan kalplerin de devamı gelecek gençler. Yani bu videonun ikinci bir bölümü olacak. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.